150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase.com'da kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Az siktir ya. X'te ne var?
Herkese merhabalar. Bu akşam canlı. Arka
Rami şunlara bir şey söyler misin?
Abi komik.
KCP gelince tarih olacaksın Ero. Dostum KCP varken biz zaten tarih yazıyorduk. Tarih olmamızı gerektiren bir faktör olmuyor yani. Onu söyleyeyim yani. Biz bu piyasada kendine müzisyenden önce vardık. Abimiz sağ olsun bizi bir yerlere getirdi. Biz de onu bir yerlere getirmişizdir. Ama biz tarih olmayız dostum. Tarih yazmaya devam ederiz. Unutma.
Ne alaka?
Nereden çıktı ama bu edit ya?
Senin eski ev ne güzelmiş Eray.
Efendim?
Eski evin daha güzelmiş lan.
Geçen duygulandım ya bir anlık. 10 saniye falan. Sonra geçti ama.
<laughs> 10 saniye ne amına koyayım?
Kes.
Sonra kış bahçesine çıktı ve geçti.
Kes. Kes.
Aylık 1 milyon TL kazan.
Eraycan Özkenar ne lan bu?
Değiştim kanka. Para beni bozdu biraz ya. Aylık 1 milyon TL kazanınca bozuluyoruz yani. Affedersin de 1 milyon aylık ben sana da vereyim. Sen de bozulursun.
Oğlum chat bak kesin var ya yarın gün bir kavga edersek böyle bir video çıkacak bizim ha.
Bir başı dağıtırsın kanka ya. Yapacağım hiçbir şey yok. Para bir tık bozuyor adam be kardeşim. Ay ama 1 milyon TL olursa aylık kazancı o zaman işte YouTube'dan 400 bin, Limo'dan 500 bin, 900 bin, sponsorlardan 400 500.
Burada ne konuşuluyor acaba? Bak ben bu olayların her zaman diyorum. Gelişme süreci benim için önemli. Mesela böyle bir konuşma niye yapılıyor şu an?
Bin geliyor. Biz 1,5 milyon da vergiler falan düşüyorsa 1 milyon falan yani. Herkes YouTube'a başlasın. Hepiniz TikToker olun arkadaşlar. Manyak paralar var yani. 1,5 milyon.
Kim ne sordu acaba harbiden ya?
Yanlış söyledim.
Bu da değerli amına koyayım.
Kaç
Kafayı yedik ya. Benim Instagram Reels'ı falan şu an rasta full. Böyle base falan yapılıyor bir şey oluyor. Ne bu?
Oğlum adam çok güzel.
Ama.
Kahve! Sikerim kahvesini he. Kahve amına koyayım bak ya.
Baba 76 dakika ne amına koyayım ya.
Oğlum
Discord'dan attığıma bak.
Apo'nunkine bak kanka, ondan sonra yorum yapıyor o.
Kanka.
Oğlum Allah çarpsın oyun bu kadar sürmedi ya.
Kanka bir şey değil mi?
Vallahi oyun bu kadar sürmedi ya.
Kadar. Bak elim ayağıma dolaştı.
Oğlum nasıl bu kadar kötü olabilirsin ya?
Bak ben şeyi fark ettim oyun oynarken, elle beyin senkronizasyonu benim ayrı çalışıyormuş.
Abi inanılmaz ya. Yemin ediyorum inanılmaz ya.
Ben onu fark ettim.
Bu akşam saat 20. Oğlum neyi indirttin bana ya?
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu akşam canlı yayında
Oğlum penis olmuşum. Ne olmuş bana amına koyayım ya?
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu akşam canlı yayında MLBB oynayacağız. Hepinizi...
Kanka of ya oğlum ya oğlum. Ya Rami ben bu adamlara ne yapacağım kanka? Bak oğlum sponsorun doğru okunuşu adamlar benimle dalga geçiyor. Rami bir şey söyle amına koyayım ya.
abi, Onlar bilmezler abi.
Eyvallah.
Akşam göstersin işte doğrusunu.
Eyvallah. Lan mal doğrusu olsa bu da mal ki amına koyayım kanka. Bu da mal. ya.
Hayır işte daha çok gösterirsin.
Ya bu da mal ya, bu da mal ya.
Malım.
Ya
ne yapacaksın?
Böyle bir sik yarrak yok yani. Seni var ya bir yumruklamaya başladım vallahi
Tabii.
Ne atıyorsunuz ya?
Oğlum Beyler bir şey
mod yok mu burada?
Oğlum beni kontrol etmiyor musunuz bu Twitter'ı?
Bak ben rahatsız olmaya başlıyorum ha, şakası söylüyorum bu arada. Yeter ya. Bir oldu iki oldu ya.
6 dakika Yüksek ihtimalle modlar Denk gelmemiştir.
Ne oluyor bugün ya? Modlar. Gerçi 6 dakika oğlum. Mod kim var bizim burada?
Çok, çok yeni.
Ananı sikeyim. Kötü Süleyman'ı görüyor musun lan? Atmış karıya amına koyayım. Vurmuş bana.
Ya oğlum.
Can, bu rövaşata olayını sen kafanda kurguladın mı yoksa o an anlık mı yaptın ya?
O an anlık olacak bir şey değil.
Oğlum sövüyor zannettim lan.
Çünkü ayağımın ucunda raptiye var. Ama şöyle bir şey var. Ben tekme atmayı düşünüyordum. Amına koyayım bir anda dedim. Attım balonu koydum rövaşataya. Gaza geldim yani bir an öyle kuruldum böyle amına koyayım dedim. Bu bana neler yaşattı lan dedim amına koyayım. Hayatımı siktim.
Lan sen Can Cavlin'in yayın mı yaptılar? Oğlum dün zaten bir değişikti amına koyayım ya. Kemal'e dün izleyiciler sigara götürmüş. Dedem bulamamış bir yerden. Ayberk Can'la yayın yapmış. Ne oldu amına koyayım bir anda ya?
Yapayım mı yayında rövaşata? Göstereyim.
Yatağa koltuğa doğru yap, koltuğa doğru.
Oğlum bak kafanı mafanı çarpma.
İyi vuruyor. Oğlum iyi atıyor lan.
Bir daha,
Can kaç yaşında?
Bir daha olmadı.
Can kaç yaşındaymış?
27 falandı sanırım ya.
Oo, lan, o kadar
öyle
Abi Can'ı ekibe al diyorsunuz da bazılarınız. Can'ı almamız için 2-3 kişi göndermek lazım. Çok kalabalık ekip.
19'muş lan.
19 mu?
Nasıl 19 ya?
Nasıl ya?
O 26-27 yalanını kim sıktı o zaman?
Harbi o yalancı kim?
27 ne oğlum? Abi şeyde öyle demedi mi? Date programında.
Hayır Chat'in %90'ında 19 yazıyor. O 26-27 kim dedi amına koyayım?
Şeyde dedi ya, bir programda söyledi kendisi. Senden bir yaş büyüğüm diyor kıza, oradan şey diyor.
Evet. Ha, ben yanlış hesapladım.
Yarın doğrusu bugün yanlışıdır. Baba şu ismi silsene ya.
Ero.
Ha.
Kanka Can gelecek. Alo.
Ha.
Ha Can gelecekse şey yapın ya, beni atın.
Ha, tamam okey.
Tamam.
Bir de oğlum sen niye sana sepet tayfayla gitmedin Alaçatı'ya?
Kanka ben yayıncıyım.
Kanka yok, seni niye götürmediler? Hani onu anlat bakayım. Sen anlat anlat, seni niye götürmediler?
Kanka ben chatimi bırakıp gidemezdim.
Kanka tamam doğrusunu söyle bir. Ya chat alkışlamıyorum, bu yalan söylüyor. Bunu götürmemişler amına koyayım.
Kanka yemin ediyorum. Dediler ki sen de gel dediler. Vallahi gitmedim yayın açacağım diye, yayınlara geleceğim diye. Vallahi diyorum sana.
Niye?
Bak bu sefer normalde yapmam bunu. Bilmiyorum kanka, bir anda böyle vicdana geldim.
Şu an
bir hafta yaptım ya ondan galiba.
Şu an pişman mısın şu an peki?
Yo değilim. İyi ki de kalmışım.
He,
çok güzel eğlenmişler ama bilmiyorum ben öyle çok şey yapmak istedim ya.
He.
Yayın daha fazla sardı beni.
Onlar niye gitti oraya?
Kanka Rayman'in etkinliği vardı.
Ha sizin Rayman şey mi, Yusuf mu sizin?
Ha, bro o yüzden gitmedim aslında.
<laughs> Sizin Yusuf mu çağırıyor kanka?
He ya bra.
Vay amına koyayım. Oğlum
Bir de Era Capo'nun şeyi Avalon'da şeyi vardı, açılışı.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Beni de çağırın ya böyle ortamlara kanka.
Kanka seni çok sevmiyorlar biliyor musun?
Harbi mi ya?
Valla ben sordum geçen de. Sanat Sepet'e.
Eyvallah. Abi Ya chat Sanat Sepet tayfa beni sevmiyor ya.
Bırak yayın yapsın o diyorlar.
Sanat Sepet ne yapacağız abi?
Vallahi abi bir şey olmaz.
Allah sevmiyorlar beni ya.
Boş ver oğlum.
Ben yandan kahve söylüyorum o zaman. Arkadaşlar
kahve içiyorsun ya Eray?
Abi içmem lazım ben kahve. Oğlum ben kahve Ben kahve mi şey mi diye sorun bana.
içme artık ya.
Para mı diyor aynen. Kahve amına koyayım benim için.
Maça
Ero.
Maça değil. Maça değil.
Ero.
He.
Balon date'e katılıyorum.
Söyleseydin.
Söyledim.
Ne zaman katılıyorsun?
Kanka can sokacak bize. Rahatta kal. Ya da ılgınla date'e çıkacağım kanka, iki ihtimal. Süper like attım ya geçen. Yüz yüze geldim dün. Ayberk'in yayında.
Ha.
Kanka ya denk geleceğim date'e çıkacağım yayında.
Evet.
Ya da gideceğim balon date'e katılacağım. İki ihtimal.
Orada
kanka ben artık yalnızlıktan sıkıldım. Vallahi sıkıldım Eray.
Kanka tamam da ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Seni orada eleyecekler, sonra gelip ağlayacaksın amına koyayım. Ya seni de elerler bir de kanka. Dost acı söyler ama.
Bro karizma adam ben ha.
Tamam okey. Yok yani karizma adam olabilirsin. Söyle sen.
Bir tane bile balon patlamaz orada. Ben güveniyorum kardeşime.
Hadi bakalım. Abi dur ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi öncelikle bu Şişko Ayberk dün 18 saat mi ne yayın yapmış ya? Pardon bugün oluyor hatta aslında. 15 saat yapmış. Kanka bu adam ne yapıyor yayında?
Lan çok garip ya.
O zaman olur, güzel olur. Evet abi.
Bugün Ayberk 7 saat falan
5 saattir beraberiz amına koyayım.
Beyler yarraydık galiba, yeni ekip üyesi geliyor ya.
<laughs> Oranın timingini iyi ayarlaman lazım.
Bakayım daha ne yapıyor bu? Rast girmiş bir ara. Tamam.
Valorant, Valo.
En büyük fanım.
Bir ara bir...
<laughs> Lan oğlum.
Ahmet.
Ama tam gaz bundan sonra full.
Bu ne ya? Oğlum seni bak bu çocuk var ya bu çocuk. Bak. Bak şey gibi olacak. Kadir olayı gibi olacak. Bir bak bir daha. Oğlum bu eleman var ya bu bıyıklı. Ben dün orada işte o stüdyoda GTA yayını ayarlıyorduk. Orada Balon Date içeriği çekiliyordu. Bu da oradaydı. Bu geldi benim yanıma. Benim chatimde banlanmış. Tamam mı? Bana diyor ki ben ban yedim. İşte haksız ban yedim. Beni niye banladınız falan diyor böyle.
Haksız değil mi? O haksız.
He. Dedim soralım dedim. Mami'ye söyledik. Ondan sonra Aktu geldi. Aktu şey dedi. Abi bu adam Excel dosyasında dedi ban listesinde. Hani modlarda da şöyle bir şey var. Excel dosyasında biri varsa o adam tüm kanallardan falan. Yani diğer moderatörlere falan söylüyorlar. Diğer onların kanalında banlıyor. Ne yapmış olabilir biliyor musunuz? Ne yapmıştır sizce bu? Ne yapmış olabilir yani?
Ağır küfür falan mı?
Dini milli mi sövmüş?
Hayır öyle bir şey değil. Ana bacı da değil. Reklam, Reklam da.
Oğlum bu adam.
Abi gitmiş galiba bir yerden bot mu ne almış? Ondan sonra orayla şeyle bize hostlatmış kanka. Diyor ki sonra Ben hayatımda uzun zamandır böyle bir ban görmedim.
böyle bir ban gördüm.
Bir de şey diyor ben haksız ban yedim falan diyor.
Mistik gibi.
Abi Evet yani alıyor mesela kendi kanalına şey yapıyor.
Var, şey yapıyorlar.
Bize host atıyor sonra. Bunu yakalamış bizimkiler aktı. Şey diyor bana haksız ban yedim ben ya diyor. Ben niye banla ben seni çok
Evet.
Ben seni çok seviyorum falan bir de falan diyor. Oğlum tabii seviyorsun da amına koyayım. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Ayberk bilmiyordur büyük ihtimal. Biz de orada öğrendik zaten. Tam maloz ya.
Feride Kuş Özdinç değil.
Eski
Erkekler
Ebola mı? Ya Ebola aslında oldu bitti artık yani.
Lan.
Zaten uzun.
Benimki orada ya.
Bu ekip nasıl buluştu ya peki?
Harekat mı oğlum bunlar?
Hali YouTube kanalı.
Lan tayfa oğlum ne o... Abi inanılmaz ya. Brok Jam girelim. Baba dur sen de gözünü seveyim olaylar karışık diyorum sana ya.
Bekir beni aşağı çeksene.
Bu ne ya?
Çekiyorum.
Hani yerim yarrağını. Ha o karabiber o tarafta mıdır onu getir bana bakayım. Karabiber mi? Sikerim seni karabiberini. Adam bozdun ağzını hemen. Ey gidi
Yarramın kafası. Nereden çıktın lan sen yine? Amını siktim ben senden kurtulamayacağım mı lan?
Amını siktim.
Oğlum dün Sercan bizi ne trollemiş ya. Ben sonra izlenince bir şey yaptım.
Vay senin ben götünü koyduğumun çocuğu sen. Bana
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor amına koyayım? Bir de size bir şey daha göstereceğim.
Dur. O Hobbit hemen söven abi kimdi? Video çektirmiştik biz adamı.
Ya oğlum ya.
Neydi adamın adı?
Mustafa mı?
Mustafa mıydı?
Evet. Apache Mustafa.
<laughs> Emir abi yüzleştin mi?
Nerede o video?
Yüzleştim.
Abi o video lazım bir de ya. Dün Apache Mustafa da vardı arkadaşlar. İçerik çekiyorlardı. Geldi yanıma şey diyor. Abi bana karı bul diyor. Ciddi söylüyor bu arada abi de. Abi bana karı bul, beni evlendir diyor. Video çekmişti, bir şey yapmıştı. Ondan sonra gel abi bir video çekelim dedi. Ben de tamam gel çekelim dedim. Ondan sonra Hobbit'le yüzleştirecektim tam orada bir. Bir tane orada birisi geçti, buna bir şey sözüm ne vermiş. Oraya bir odaklandı, beni falan unuttu, bir gitti amına koyayım bir anda. Kafayı yemişler ya. Vallahi kafayı yemişler iyice ya. Abi. Gece açılmıyor.
Üst katta bunlar, geldim.
Görmeden.
Görmeden. Hadi bakayım.
Mezarcı Survivor'da yargıda attı. Bu ne ya? Öyle bir şey mi var? Açılmıyor ki amına kodumun uygulaması bozuk artık ya.
Reddit'e döndü ya.
Vallahi bak Reddit'e döndü harbiden. Aa açılmıyor videolar.
Hemen kısaca.
Klişelerle yürüyoruz, yapacak bir şey yok.
Ki bugün itibariyle ligin en fazla gol atan takımısınız.
Bokçan olmadı 2 gün 2 raid attı.
Bence
Ya Rami şimdi şey der chat, internetim gitti yalanı birazdan. Geliyor.
Yok ya bugün Allah'a şükür bugün sorun olmayacak.
Aynen.
Annemle konuşuyordum.
Aynen. Abi yok, buradaki videolar açılmıyor chat bazıları. Bak hiçbir şey açılmıyor bak bak. Bak!
Bir F5 atsan düzelmez mi?
Düzelmiyor ki. Geçen de aynısını yaşadık.
Acaba modlar sildi mi hani bir kontrol mü etti?
Yok abi ya.
Herkese merhabalar.
Mesela bak gidiyorum.
Tıklasana kanka.
Bak dur gidiyorum. Bak açılmıyor. O diğerleri de açılmayacak büyük ihtimalle.
Küfretme.
Abi Elrenci ne alaka orada? Ne oluyor? Abi popülerde haftalık olarak olduğu için chat bir şey yok ki popülerde. Al bakayım. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ne var? Döküyorum.
Ananı sikerim
Kanka pardon Ebo yapma. Ebo. Yarram. Komik değil amına koyayım ya. Ebo maymun amına koyayım ya.
Hayır onu değil, onu değil, bekle. Bekle Ali Ali.
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Sen ne yaptın?
Ben mi yaptım sana? Ben mi yaptım sana?
Kim yaptı yarram?
Ebo yaptı diyorum, Ebo Ebo.
Lan Ebo adam konuşamıyor, ne yapacak?
Yarram konuşamıyor da eli hareketi yapıyor. Bana bundan yapıyor. Vurdu amına koyayım bana. Mal mısın oğlum sen?
Ya sen mal mısın yarram?
Köpek misin oğlum? Niye tırnağını ya?
yırttın bunu
<laughs> Nereye elini uzatıyor amına koyayım?
Bak devam ediyorsun.
Var ya ben yapmıyorum.
Bak
Ben yapmıyorum.
Devam ediyorsun.
Ben sana bir şey yapmıyorum.
Devam ediyorsun.
Ya ben sana bir şey yapmıyorum diyorum.
Ben herkese bir şey yaparım, sana bir şey yapmam.
Taşacak mı geçiyorsun?
<laughs> Taşacak geçiyorum ama adamlar 5K ödeyip kefaletle serbest kaldılar canım.
Kaç para?
Evet, devam et.
Adamın aklı gitmiş amına koyayım ya.
Ama K-Drop'tan anasını s**.
Konuyu kapatalım.
Olaylar büyümeye devam ediyor. Oğlum bana Pintipanda bak nerede tutulmuş chat. Biz olayları kaçırmışız amına koyayım. Bak.
Ayaklar titremiş.
Ben korkmuşum orada gördünüz mü?
Sen niye yarra yedik bakış atıyorsun?
<laughs> Harbiden. Ben orada anlamışım bir şeyleri amına koyayım bak. E bak bunlar eski videolar mesela. Popüler bitiyor abi ya. Of. Kanka siz beni burada siktiniz mi? Ben burayı hatırlamıyorum. Bu ne zaman yaşanmıştı?
Ters kelepçe yaptık ya burada.
He o zaman mı? Oğlum ben niye ters kelepçeydim yine ya?
Soracağım şimdi sana Yağmur. Peki
Eray dedi, Eray yapalım dediler.
Ayberk Babur set post mu?
Şimdiye kadar Valorant'ta tanıştığın en iyi erkek kim peki? Dürüst cevap ver.
Ben dürüst olayım mı?
Olsana ya. Harbi şu an olsana.
Ya şöyle söyleyeyim, komiksin tamam mı? Komik olarak senden yana hiçbir
Al işte direkt gitti mesela.
Yapma iş.
O komiği duyduğun anda abi.
sıkıntım yok bu arada. Eğleniyorum, vakit geçirmek güzel. Ama arkadaşız sadece. Onu bil.
Abi o komik lafından sonra olay bitti zaten. Şişko.
Ne düşünüyorsun amına koyayım?
Oğlum bana ne yaşattınız dün amına koyayım ya. Erkeklerin akıl almaz cinsel fantezileri.
çok eğlenceli.
Abicim bak ben size olayı söyleyeyim mi? Biz böyle bir yayın yaptık ama ben ondan sonrasında şeye baktım. Bizim yayına baktım. Abicim biz niye bu işi videoları gibi falan giyinmişiz oğlum? Bir söyleseydiniz ya amına koyayım, bu tipler ne ya? İşle şeyleri gibi ya. Kanka bu ne oğlum ya?
İşte benim gözümdeki şeyi düzeltmemiş. Benim ağzımı yüzümü her yerim kapatmış amına koyayım.
Abi şuraya baksana.
Baksana. Ne kanka?
Abi ne?
Ali'nin duruşa bak. Ali'ye baksana.
Ya bir insan der ki şunu bir düzelteyim bir saniye gel şuraya der.
Chat bu Rainbow'da bir tane Rainbow'da bir tane karakter vardı.
videosu.
Sniper. Neydi onun adı?
Ali.
Glaz.
Glass.
Nasıl yazıyor? G L
A Z.
A Z.
Aa yok lan. Şey diyor, Nokpoku diyor galiba, dur.
AWP değil ki o.
He. Ali şuna dönmüş amına koyayım.
Kanka beni infaz ediyor gibisiniz bak.
Abi inanılmaz inanılmaz. Oğlum ben izledim var ya, Sercan'a mı yazar Ali'ye mi Ebo'ya mı yazar?
Ebo'ya. Ebo'ya.
Öyle mi?
Hayır diyor ki. Hayır abi, Ebo'nun önünde telefon koymuşsunuz, aşağı kaydırabilir, çocuğun elleri mi bağlı? Bizim bağlı.
Kanka aşağı yukarı kaydırmıyor. Ne koysak onu okuyor.
Arkadaşlar selam.
Bir de ben baktım hiç şeker meker attırmadı size. Hiç şey yapmadı.
Ama güzel yaptık. Ama güzeldi.
Güzel aynen.
Güzel.
İçi sıvıydı, nasıl oldu o ya?
Bir sonrakinde daha iyi yapacağız.
Ben bu videoyu üzülüyorum, o yüzden gülmüyorum.
Of, bu nasıldı ya? Belki de hey yalan, doğru yer yanlış zaman. İkimize birden yükleniyor ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Ağlasan da seni yaşatırım.
Abi bir tane normal biri yok amına koyayım, ortamda sikeceğim ya.
İkimize
Hepsini bizim diyor amına koyayım.
Gerçekten.
Ben Can'la mekana çıkmak istiyorum.
Abi bizi de şu oldu ya.
Eray transfer lazım Eray.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Otelden de kovulduk. Ali Başkanım canın sağ olsun canım bak. Nerelerde köprü altlarında yatıyorum. Allah yardımcınız olsun ya.
Of ya. Sevgili sizin Rust'tan çıkıp LoL oynayan Rami kıl dönmesine rağmen Rust oynuyor. Oo, o dönemi hatırladınız mı? Benim göt deliğim zonkluyordu amına koyayım. Rust oynuyordum ben. <laughs> Oğlum o neydi ya?
Sen Rami'nin götün oldu. Gördün mü?
Kaldı öyle. He?
Rami'nin yeni LoL nickini gördün mü?
Neymiş?
Sıçmışım istemsiz.
Hayır, istemsiz sıçmışım.
Ha güzel o zaman.
Can Parla Cimer'e şikayet edeceğim bir kere daha. Yok abi, bu çocuk hayatı ciddiye almıyor. WhatsApp'tan bir grup kurmuş. Grubun adı Kader Mahkumları.
<laughs> Böyle bir olay var arkadaşlar. Grubun fotoğrafı da karambit koymuş ama Türkiye bayraklı. Öyle diyor Kemal'im.
Yani peki grubun profil fotoğrafında ne var?
<laughs> Lan böyle. Kanka şuraya bak amına koyayım ya.
Oğlum salak mısınız?
Oğlum biz yanlışlıkla şey yapmışız. Bu içi çikolatalı kek.
Sufle.
Oğlum şeker atsaydık 10 numaraydı amına koyayım ya.
Tadı nasıldı?
Tadı çok kötüydü kanka. Tadı hiçbir şeydi.
Hiçbir şey.
Yemin ederim tadı hiçbir şeydi bak. Hiçbir şey. Eray Hobbit'in açtığı map'i beğenirse. Öyle bir şey olamaz abi.
Olmaz.
Öyle bir şey <laughs> Bunu gördüm, bu çok iyi. Yakalayamamışız piçi ya. Senin ben
Sen abi o günden sonra sesim çıkmadı. Niye gülüyorsun ya?
Rami sen küçükken ne dayaklık mısın? Şu anda öylesin de eskiden daha dayaklık mısın?
Ben şu anki halim, şu anki halim mi o anki halim mi?
Rami bir 20 yıl yaşlanmış gibi amına koyayım.
Harbi Rami ya.
Bu video 2 yıl önce işte.
Sen burada ne yapıyorsun kanka? Bu hareketler ne amına? <laughs> Bu ne?
Burada şey yapıyorum işte.
Ya bu ne bu ne?
Ceza vermiş ya bana.
Hayır bu ne bu ne bak bu ne bu ne? Bu ne niye böyle yapmışsın?
Utanıyorum o yüzden. Ben bu videodan sonra spor salonundan kovuldum işte.
Bok TV ya.
Her videoda farklı
Kahve senin şarkı.
Bu da delirdi ha. Asıl kafayı yiyen bu amına koyayım. Bak ben size harbi söylüyorum. Asıl deli bu.
O zaten normal değildi. Kafam kafa yemedi. Lan ne yapıyor kanka?
Bak.
Bak.
Kaç dakikada bitirdiniz?
Oğlum ne yapıyor oğlum?
Özel biri kanka niye? Niyazi harbi özel biri ya.
Abi mikser yok mu evde Eray?
Çok güzel.
Oturdun eve bak mikser alamamışsın. Ananı sikeyim senin.
Eray'ın tepkisizliğe bak.
Sen niye mazlum gibi Sen niye mazlum gibi bakıyorsun ya?
Abicim adam ne diyeyim yani ne diyeyim?
Ama haksız mıyım Eray? Evde nasıl mikser yok ya?
Efendim?
Evde mikser var ama parça parça Mikseri.
gelsin abi. Kahvem geldi de beyler. <laughs> İlk Eray izleyişinde mi? Ne bu? He? Ne bir kahve içiyor. Kanka Kahve sayılamıyorum ya moruk.
Minecraft lan.
Anladın mı? Coffee geldi ya.
Rami düzenli olarak gelip Minecraft diyorsun. Sunucu açacağım deyip milleti dolandırıyorsun amına koyayım.
Bak Rami. Bak Rami. Arkadaşlar.
Sunucu açık ki betası açık şu an.
Sayın
Abi niye bana söylüyorsun? Sunucunun betası açık.
Sayın chat'teki güzel dostlarım. Sizlere sesleniyorum. Sizden ricam.
Varsa elinizde abi bunu yayında oynasanız çok eğlenceli olur. Ya da bildiğiniz bir Minecraft içeriği varsa bana Instagram üzerinden yollayın, bana yollayın ama lütfen. Ben yemin ederim bakacağım. Ben bakacağım. Ben kendim ayarlayacağım bir şekilde. Çünkü bu yarram, bu var ya bu arkadaki konuşan.
Öncelikle bana yarram diye diyemezsin.
Bizi sürekli yalan söylüyor. Ben yemin ederim Minecraft oynamak istiyorum ve Minecraft oynayamıyorum ben.
Lan ben ne yaptım ben sana?
Adama her Minecraft dediğim zaman, adama her Minecraft sorduğum zaman gel Hunger Games oyna diyor sunucuda. Beta'da diyor. Bu bir.
He.
Diğer yarram da hardcore oyna o zaman diyor. Hardcore bitirdim mi diyor.
Galiba. Abi.
Biz 2010 2018-19'da o kadar yokluğun içinde <laughs> Eray'la bir saatte ayarlıyorduk, giriyorduk ya.
Abi
tamam abi nasıl bir şey istediğinizi söylemiyorsunuz ya. Lan yapamamak değil ki. Nasıl bir şey istediğinizi söylemiyorsunuz ki bana.
Oğlum adam 2 ay önce şu TNT attığımız oyunun modunu söyledi, hala yok amına koyayım ortada.
Harbiden amına.
Hangisinden bahsediyorsun? Yaptık ki onu amına koydum kahvesi.
Salak yapamadık ya.
Hangisinden bahsediyorsun sen? Gemilisinden mi?